Londra'da tatilde denen Berat Albayrak İstanbul'da dönercide ortaya çıktı. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'nin başkenti Londra'ya gittiği iddia edilen Berat Albayrak, İstanbul'un Beykoz ilçesinde bulunan bir dönercide görüntülendi. Bakanlık görevinden istifa ettikten sonra çok fazla göz önünde yer almak istemeyen Berat Albayrak'ın o anları Twitter'da paylaşıldı. Kavacık'taki dönercide ailesiyle birlikte görüntülenen Berat Albayrak'ın çalışanlarla sohbet ettiği görüldü. Dönercide görüntüyü paylaşan kişi videoyu gönderiye "Londra'da dedikleri Berat Albayrak bugün öğlen yemek yediğim Kavacık'taki lokantada ortaya çıktı" notunu yazdı. Bakanlık görevinden istifa ettikten sonra ilk kez Çamlıca Camii'nde cuma namazında görüntülenen Berat Albayrak o tarihten beri herhangi bir televizyon yayınına katılmadı. Albayrak'ın İngiltere'ye gittiği iddia edilmişti. Londra'da olduğu iddia edilen bir fotoğrafta gündem olmuştu.